Selam arkadaşlar. Pizzadünya kanalına hoş geldiniz. Bu yediğimiz pizzalardan değil. Yani düz dünyacıların pizzası. Arkadaşlar birçok eğimli videolar görmüşsünüzdür. Hani düz dünyacıların su bükülemez dedikleri bir iddiaları var ya. Bu kanıtları biz ne kadar gözlerine soksak da bir türlü kabul etmiyorlar. Çünkü kendilerini kabul etmemeye programlamışlar. Bir tane videom vardı. Ne o telif hakkı yüzünden yazı geldi YouTube'da. Ben de değişik yapayım dedim. Sonuçta aynı bir şey. Sadece ne video değil de ben size fotoğraf yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi çok güzel arkadaşlar. Ara sıra fotoğraf göstereceğim. Anlarsınız. Arkadaşlar burası bir göl ya da denize benzer. Çok böyle dalgası olmayan bir yerde. Artık 3 kilometre mi 5 kilometre bir mesafede bir helikopter var arkadaşlar. Helikopter diyorum. Bot falan da değil. Bu canlı helikopter çalışıyor. Vatandaş bunu bayağı güzel bir makineyle aşağı yukarı yere 40-50 santim mesafeye konumlandırmış. Tesisle tabii haberleşiyorlar. İşte in diyor. Müsait demek ki iniyor. Belki de bunu daha önceden de test etmişlerdir bir videoyu çekmeden önce. Çünkü biz küreciler akıllı bir insanız. Arkadaşlar kamera çekiyor. Helikopter ufuk çizgisinde suyun en üstünde aşağı iniyor, kayboluyor. Görünmüyor yani. Aşağı yukarı helikopterin yüksekliği belki de 2,5 metre, 3 metredir. Hep rotorlarla beraber yani. Tekrar tesisle bildiriyor ve kamera çekerken yükselti meydana geliyor. Helikopter meydana çıkıyor. Arkadaşlar bu eğim değil de nedir? Suda bir kavis olduğudur. Su büküldüğü anlamına geliyor. Su aslında en kolay bükülebilen bir madde. Neden siz bunu tam tersini söylüyorsunuz? Bükülemez. Bükülüyor. Denizde bile dalgalar meydana geliyor. Sonuçta bükülüyor yani. Şekil değiştiriyor. Şekil değiştiren bir şey bükülen bir şeydir yani. Şimdi arkadaşlar dünyanın çekim merkezi ya da kütle çekim kuvveti küre bir sistemde tam merkeze çeker. Su molekülleri de aynen kendi noktasından aşağıya gitmek zorundadır. Sıvı olduğu için de bulunduğu kabın şeklini alır. Ama üst yüzeyi çekime göre hareket eder. Yani radyüslü bir ortam, küre bir ortam meydana getirir. Yani bugün Ay'a baktığımız zaman kraterler yerine komple su olsaydı Ay bir su küresi meydana gelecekti. Tabii öyle değil. Sonuçta Ay da bir küre. Bunun için de saçma sapan şeyler söylüyorlar. Yok iç bükey, yok disk şeklinde falan. Bir de bilemiyoruz deyip böyle kenara çekiliyorlar ya. Bilemediğin şeyin neden canlı yayını yapıyorsun demek.
Yani arkadaşlar ben size yüzlerce fotoğraf ya da video da gösterebilirim. Bunu düz dünyacılar da biliyor aslında. Ama bilerek ya da bilmeyerek, aslında bilerek sadece ne? Ufkun üzerindeki gemileri zoom yapıyorlar. Bakın diyorlar ne kadar zoom yaptık, gemiyi görüyoruz. <laughs> Bir de şu fotoğrafa bakın. Ben bu fotoğrafı isterseniz her videoma da koyabilirim. Beyni olan, aklı olan sudaki eğimi fark eder zaten. Soldaki kırmızı kare içindeki gemiyi arkadaşlar görüyorsunuz. Yarısı yok. Denizaltı gibi gidiyor. Onlar sağdaki gemi gibi gösteriyorlar millete. Yani siz böyle bir video çekseniz zaten yayınlamazsınız ki. Kimi kandırıyorsunuz? Sazanları. Yani ben şunu anlamıyorum. Doğru bir şey varken eğer yalan bir şey icat ediyorsanız bu sahtekarlığa giriyor. Sahtekarlık demek. Yaptığınız iş bu. Nisa suresinin 112. ayetine göre yalan söylüyorsunuz, çok günaha giriyorsunuz yani. Diyeceksin ki sonra bana bu söyledi. O, ben ona inandım. Sende bu yoksa inanırsın. Kendin sorgulayacaksın önce. Bak ya küreciler bize bunları gösteriyor aga. Sen bize hiç böyle resim ya da videoyu göstermiyorsun demeniz lazım. Demezseniz çok tatın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalı yeni açtım. Pizzadünya. Lahmacun gibi ya. Ya onu anlamıyorum. Işıklar var. Pizzanın üstüne ışığı tuttuğun zaman ne yapar? Işığı ne kadar küçültsen küçült, eşit olarak her tarafa dağıtır ışığı. Gece gündüz olma imkanı yok ki. <laughs> Neyse bu başka bir konuda. <laughs> İyi günler.